Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gömlek dikeceğiz. Daha doğrusu e, kesip dikeceğiz.
Bu video gömlek dikiminin kesim aşamasını içeriyor. Gömleğin yakasını ve diğer dikim adımlarını ayrı bir videoda detaylıca göstereceğim. Tabii ki kalıp videosunu da detaylı bir şekilde anlatacağım başka bir videoda. Yani bütün videolar birbiriyle bağlantılı olacak.
Elimde bir poplin bir kumaşım var. Ya bu kumaş gerçekten çok yazlık rahat. Gerçekten çok güzel bir kumaş. Rengini falan çok beğendim. Tam böyle ekruya kaçan bir renk, yani beyaz, biraz kırık bir beyaz ama zaten bütün beyazlar tam net değil yani. Öyle bir beyazla zaten kimse kullanmıyor. Genelde bütün kıyafetlerden beyazlıkları da genelde ekru olur. Gerçekten beyaz gömlek herkeste olan bir gömlek, bir dolabın e, favori parçası. Beyaz gömleklerimin eskidiğini fark ettim. Kendime tabii ki bir beyaz gömlek dikeceğim. Zaten gömleğin ana şeyleri pat. Yani gömleğin herhangi bir kıyafetten farkı patı olması, manşeti olması, aynı zamanda bir gömlek yakası, yani yakaya sahip olması. Üç ana unsurdan oluşuyor. Yani ne? Gömlek yakası ve bu yakayı sen dikebildiğin zaman erkek gömleğinde de aynı, kadın gömleğinde de aynı, sadece ebat farkları vesaire bu gibi kalıp farkları vardır. Çok küçük noktalar dışında hemen hemen aynı. Yani bu videoyu kadın gömlek dikecek olan kişi de erkek gömlek dikecek olan kişi de izleyebilir. Ben şu an kendime gömlek yaptığım için kalıbını kendime göre çıkardım. Tabii diktikten sonra da size nasıl olduğu hakkında da sonucu da paylaşacağım. Kumaş böyle çarşaf gibi. Ben mesela böyle kaliteli bir çarşafta yatmaktan da çok keyif alıyorum. Yani hele böyle sıcak havalarda böyle buz gibi yeni yıkanmış böyle hafif sert çarşaf oluyor ya böyle. Yeni yıkandığı zaman o sert etkisi falan çok keyifli oluyor yani. O şekilde severim yani. Bu da öyle bir dokusu var. Bana da çok yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar kumaşımın yüzü tersi çok belli olmuyor. Onu da nereden anlıyoruz? Bakın şurada iğne çıkış noktaları var. Hatta ışıkta daha net göstereyim. Şurada iğne çıkış noktaları var. İğne çıkış noktaları her zaman kumaşımın yüzü anlamına geliyor. Kumaşımı yüzü yüzüne gelecek şekilde katlayacağım. Yüzü yüzüne gelirse eğer ben kumaşımı kestiğim zaman direkt dikeceğim yerleri yan yana direkt rahatlıkla alıp dikmeye başlayabilirim. Yani tekrar eşlerini bulmaya çalışmama gerek yok. Şu kumaşımı şöyle sallandırıyorum. Düz bir şekilde akışı olduğu zaman, yani düz ipini de kumaşın düz ipine göre sermiş oluyorum. Zaten şöyle güzelce yedirdiğin zaman kumaş düz ipine oturacaktır. Şöyle geliyorum şuradan. Bu kendinden dönüşlü bir pat, yani kendinden dönüşlü kırılarak katlanan bir pat. Yani sonundan takmıyorum. Klasik bir pat. Şimdi bu robam benim kumaş katım. Şuraya da kumaşımı da katladığıma göre kumaş katımı kumaşa yerleştireceğim. Yani kumaş katı olayı kalıpta da kumaş katı belirgin açık numuneler mesela bu şekilde kesilebilir. Kumaş elim biraz dar geldi. Şu arkada pili payını ben bilerek bol yapmıştım. Şu an O bolluktan bir buçuk santim aldım. Sırf kumaşımı daha verimli kullanabilmek için. O bir buçuk santimi de piliden çaldım. Yani artık pili derinliğim daha küçük şekilde ayarladım. Şu an kalıplarımı yerleştiriyorum. Şöyle. Kumaşımda hav olmadığı için tek bedende kolu rahatlıkla takla, takla attırabiliyorum. Kumaşı takla attırmam düz boy ipini e, bozduğum anlamına gelmiyor. Düz boy ipini nasıl bozarız? Düz boy ipini böyle bozarız. En boy dediğimiz olay budur. Kolda ön ve arka yönü var. Yani burası arka, burayı da çıt atmışım, ön olarak belirtmişim ama şimdi bunu böyle de olsa kessem bu kapak olduğu için, yani kumaşı kapak diyoruz bunu. Yüzü yüzüne bakacak şekilde zaten katladığımız için her türlü iki tane çıkacak bundan. Bir sağ bir sol olarak çıkmış olacak. Şimdi bunu zaten bu şekilde takla attırıyorum. Bu da kumaşımı daha verimli kullanmak için. Robaya da geliyorum. Tam kumaş katına yerleştiriyorum. Robayı iki, iki kat yapabilirim. Normalde mesela mevsimlik gömleklerde iki kat çalışıyorum robayı ama burada iki kat çalışmayacağım. Zaten yazlık tiril tiril bir gömlek olacak. Buraya da böyle yerleştireyim. Bu arada yakalar için de iki tane çizim kalıbı yapmamız gerekiyor. Ya bu paysız kalıp. Paysız bir şekilde böyle kartona geçmem gerekiyor ki onları güzelce üstünden çizip çalışacağız. Yani özellikle yakada, e, manşette de çizim kalıbıyla çalışabiliriz ama çizim kalıbına en çok ihtiyacımız olacak şey yaka kalıbı. O yüzden de yaka kalıbımı muhakkak çizimle çalışmam gerekiyor. Şimdi burada bir yaka ayağım, bir normal üst yakam mevcut. Şimdi bunları kenara alayım, en son onları keseceğim. Tabii bunları ama yaka, yani bu paysız olduğu için bunları bir buçuk santim pay verip keseceğim. Tele gireceği için. Zaten üstünden regulalı çalışacağın için bir buçuk santim, iki santim payla çalışmış olmam hiç önemli değil. Sonuçta bitmişi, yani işin bitmişi bu ölçülere gelecek. Bu ölçüleri de zaten bu kalıplar sayesinde, çizim kalıpları sayesinde regüle etmiş olacağım. Şimdi şuradaki yırtmaç için en son bir tane biye keseceğim. üç santimden. Onun dışında başka bir şeye ihtiyacım yok. Bunları bir kesmeye başlayayım yavaş yavaş. Ağırlıkları keseceğin yerin çok dibine koymayacaksın. Sadece ağırlığın amacı alttan kaymasın diye. Keskin makas çok önemli arkadaşlar. Keskin bir makasın yoksa işin zor. Makas keskin değildir. Sen kendin kesemediğini falan zannedebilirsin. O yüzden keskin makas olması önemli. Arkamı kestim. Bunları güzelce katlıyorum. Kenara kestiklerimi ayırıyorum. Buradan rahat kesmek için kumaşı ayırıyorum. Şuralara çıt atıyorum. Bu çıtlar benim en son katlanacağım yerimin çıtı. Bunu da katlıyorum arkadaşlar. Yakada kalmıştık. Yakayı güzelce etrafından çiziyorum. Önemli olan çizim kalıbı. Yani yakayı ne kadar büyük çizdiğin, kestiğin gerçekten hiç önemli değil. Göz kararı bir şekilde yakayı keseceğim.
Şimdi yaka için keseceğim kalıpları ayırdım. Şimdi şuradan rahatlıkla kolu çıkarayım hemen. Hemen önü belli etmek için çıtımı koyayım. Buraya da omuz çıtımı koyuyorum. Şuradan çıtlarını da atayım. Şimdi arkadaşlar yakayı da kestim. Şimdi alttaki keseyim. Şimdi arkadaşlar hemen yakaları da kestim. Kolları da kestim. Şimdi manşeti kumaş katı çalıştım. Yani şurası benim kumaş katı olarak düşündüm. İki tane manşet çıkarmak için bunu bir tane daha katlıyorum. Şu kısmı. Hemen şöyle bir çaprazdan da bir biye kesiyorum hemen arkadaşlar. Şimdi genelde patlar telalı olur. Fakat ben buna tele yapıştırmayacağım. Çünkü kendime diktiğim için ben ne sırtımda ne göğsümün hizasında bir tık bir kalınlık istemiyorum. Bir tık sert bir kumaş. Yani ince olmasına rağmen sertliği var. O yüzden ben buna tele yapıştırmayacağım. Tele yapıştırmamak için şu kalıbı şu şekilde çalıştım. Normalde pat şöyle çalışır. bir santim kırarsın. Sonra diyelim üç santim mi? bir santim kırdığın yerden diyelim üç santim patın mı var? üç santim bir daha dönersin. Şuradan dikişini çekersin, kapatırsın patı. Ve ne olur? Burada şurada bir boşluk kalır. Ve o boşlukta hem iz yapar hem de tok durmamasını sağlar. O yüzden de genelde pata tele kullanırsın ki oradaki sorunu çözesin diye. Fakat şöyle bir şey de yapılabiliyor. Patı şöyle geliyorum. bir santim dikiş payı vermek yerine üç santim içe dönüş payı veriyorum. Yani pat kadar bir dönüş payımı veriyorum. Ve tekrar katladığım zaman içinde tamamen bir pay daha kalıyor. Ne oluyor orada? Hem izi, yani oradaki boşluk boşluk olmadığı için hem izi kaybediyoruz hem de içini doldurduğumuz için ekstra bir kalınlık oluyor. E kalınlık sayesinde de kumaş bir tık daha tok duruyor. Ve şimdi teleye de gerek kalmayabiliyor. Ama şimdi hem bunu yapıp tele de koyabilirsin tabii ki de. Çünkü bazı kumaşlarda tele kesinlikle ister. Bu kumaşın benim tele koymasam da patına olur.